Merhaba arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde e, fen eğitiminde bilimsel süreç becerilerini işlemiştik, konuşmuştuk. Şimdi bu dersle ilgili bazı sorular çözeceğiz. Başlayalım sorularımıza. Birinci sorumuz şöyle diyor. Fen dersinde öğretmen işbirlikli gruplara bir nesnenin on saniyelik süreçte aldığı yolu gösteren konum zaman grafiği vererek bunu önce hız zaman sonra ivme zaman grafiğine çevirmelerini ister. Bu etkinlikte bağımsız değişkeni belirleme ve değiştirme, hipotez kurma, verileri öteleme ve farklı biçimde ifade etme becerilerinden hangilerine ihtiyaç duyulur, hangilerini öğrenci yapar diyor. Şimdi böyle bir şeyde bir grafiği öteleyeceğiz, başka bir grafiğe çevireceğiz. Bağımlı bağımsız değişkeni belirliyor muyuz? Aslında var. Bağımlı bağımsız değişken var. Şu şunu belirliyor falan. Ama biz belirlemiyoruz. Öğrenci belirlemiyor. Çünkü öğretmen zaten hazır vermiş. Bunun için biri almayacağız. İki, hipotez kuruluyor mu? Hayır. Belki bu deney yapılırken hipotez kurulmuştur ama grafiği öğretmen hazır verdiği için hipotez kurulmuyor. Üç, verileri öteleme ve farklı bir biçimde grafik olarak ifade etme var mı? Var. Cevabımız C'dir. Yalnız üçtür. İkinci sorumuz. Fen bilimleri öğretmeni Nurşen Hanım öğrencilere bir proje görevi verir. Buna göre öğrenciler bir bitkinin çimlenme sürecini gün be gün izleyerek gözlemlerini bir forma yazacaklardır. Öğretmen çimlenmenin nasıl kurgulanacağını öğrencilerine hazır bir metine yansıtmıştır. Yani şöyle şöyle yapacaksınız diyor. Onlar da gözleyecek, not alacaklar. Bu çalışmada hangi beceriler gerekir, kullanılır diyor. Bir, gözlem yapma var mı? Kesinlikle var. Ee, o bitkiyi, çimlenmeyi e, gözleyecekler. İki, karşılaştırma var mı? Hayır. Bir tane bir çimlenme olayı, bir bitki var. Bir başka şeyle karşılaştırmıyor. Peki verileri kaydetme var mı? Vardır. bir ve üç doğrudur. Üçüncü sorumuz, bilimsel süreç becerileri bazen kavram öğretimiyle beraber kullanılabilir. Örneğin hız, sürat, ivme kavramları ve aralarındaki farklar öğretilirken hem deney yapılabilir hem de kavramsal materyal kullanılabilir. Böyle bir etkinlikler aşağıdaki düşünme becerilerinden hangisi merkezi önemlidir? A. Karşılaştırma ve sınıflama. B. İzleme ve dinleme. C. Yakınsak düşünme. D. Serbest çağrışım. E. Empatik düşünme. Şimdi burada diyelim ki hız kavramı ve sürat kavramının farkını oluşturuyor. Ee, şimdi burada bir tanesinin vektörel, bir tanesinin skaler olduğunu söylemek gibi bir kavramsal değişim metni kullanabilir. Yanı sıra deney yapılabilir. Burada süratle hızı karşılaştırma ve sınıflama, aralarındaki farkları belirleme vardır. Ve merkezi konumda olan şey A seçeneğinde belirtilen karşılaştırma ve sınıflandırma becerisidir. Geçtik.
dört. Araştırma sorgulama yöntemini derslerinde kullanmak isteyen bir öğretmenin aşağıdaki kazanımlardan hangisini e, kullanması daha uygundur diyor. A. Çevre kirliliğinin nedenlerini listeler. Bu bilgi ve hatırlama düzeyindedir. Bunun için e, araştırma sorgulama yapmasına gerek yoktur. B. Vücut sistemlerini karşılaştırır, sınıflandırır. Bunun için de araştırma sorgulamaya, projeye, problem çözmeye ihtiyaç yoktur. E, bilimsel ilerlemede teknolojinin etkisini açıklar. Bunun için de bir kaynaktan okumak ya da öğrencinin e, bir sunum yapması olabilir. Ama bilimsel süreç becerileri, hipotez kurma falan diye bir şey yoktur. D. Bilimsel süreç basamaklarını kullanarak gözlem yapar. D seçeneği kesinlikle e, araştırma sorgulamaya uygun bir kazanımdır. E. Konuyla ilgili kavramlar arasında hiyerarşi kurmak ise araştırma sorgulama değil, kavram haritaları öğretimiyle ilgilidir. Beşinci sorumuz. Ayşe öğretmen dersinde Newton ve Leibniz'in birbirinden bağımsız olarak aynı günlerde matematiğe önemli katkılar sağlayan bir konuda aynı buluşu yaptıklarını anlatmıştır. Ee, da şey sonsuz küçükler sonsuz büyükler hesabıdır bu. Diferansiyel denklemlerle ilgilidir. Ee, aslında konuda şeydir. Taşın yere düşmesindeki o e, diferansiyel değişimi noktasal olarak bulmakla ilgilidir. Ee, daha sonrasında Newton'un bu matematiksel yaklaşımı me- mekanikte nasıl kullandığını açıklamıştır. Ayşe öğretmenin üzerinde durduğu matematik-fizik ilişkisi bilimsel süreç basamaklarının hangisiyle daha çok ilgilidir? Çok güzel bir soru olmuş. Ee, hipotez kurma, model oluşturma, bağımlı bağımsız değişkeni belirleme, verileri kaydetme, sunma, doğru cevap model oluşturmadır. Şimdi e, bunun bilim tarihindeki hikayesi şudur. Newton aslında taşın düşmesini, yerçekimi kanununu kafasında buluyor. Fakat şunu matematiksel olarak ifade edemediği ve matematik yetmediği için birkaç yıl bekliyor. Belki on yıl, hatırlamıyorum onu. Belki iki yıldır. Ee, bunu kendi hayat hikayesinde de e, yazarlar anlatmıştır. Enteresandır. Tesadüfen Newton ve Leibniz, Leibniz de bir felsefecidir Almanya'da, Newton İngiltere'de. E, benzer zamanlarda, hatta aynı gün e, lisans ya da patent diyelim e, başvurusu, telifini almak için başvurmuşlardır. Enteresan bir şeydir bu. E, bayağı enteresan bir hikayesi vardır. Ama burada yapılan şey nedir? Bu matematikselleştirme ile bir model oluşturma. Bakın farkında olmadan elimi şöyle götürdüm. E, o da aslında onun grafiğini gösteren bir modellemedir. Doğru cevap B'dir. Geçtik. E, altı. Fen bilimleri öğretmeni sınıfta beş slide ile günlük yaşamda kullanılan beş araç gerecin hangi basit makine prensiplerinin kullanıldığını öğrencilere tespit ettirmek istemiştir.
Bir önceki derste basit makineleri anlatan öğretmenin yaptığı etkinlik hangi beceriyi geliştirme olasılığı daha yüksektir? Yani hikaye şu. Basit makineleri anlatıyor. Sonra da mesela bir mutfak robotu gösteriyor. Bir dikiş makinesi gösteriyor. Efendim bir çeşme gösteriyor. Ee, bunlarda hangi basit makineler vardır? İşte çıkrık mı var, kaldıraç mı var gibi. Burada ne yapılmaya çalışılıyor? A. Model oluşturma, B. Hipotez kurma, C. Ölçme, D. Verileri kaydetme, E. Gözlem. Kesinlikle gözlem becerisini, yani bir çıkrığın orada hayat içinde nerede kullanıldığını gözlem becerisini geliştirmeye çalışıyor. Doğru cevabımız E. Gözlem becerisidir. yedi. Bilimsel süreç becerilerinin sıra düzeni ve zamansal akışı dikkate alındığında bir öğrencinin hipotez kurabilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisini yapması lazım? Şimdi A. Gözlem ve çıkarım, doğru cevap budur. Verileri kaydetme hipotez kurmadan sonradır. Model oluşturma hipotez kurmadan sonradır. Sunum yapma hipotez kurmadan sonradır. Değişkenler üzerinde değişiklik yapma, değişkenleri belirleriz, hipotezimizi kurarız, sonra değişkenlik değiştiririz. Ee, mesela e, kuvveti değiştiririz, ivmenin nasıl değiştiğini inceleriz falan. Ama burada hipotez kurmadan yapılan şey gözlem ve çıkarım yapmadır. Bunu mantıksal olarak çözümleyebiliriz. Bir de derslerimizdeki programlardan aldığımız o akış şemasına bakarsanız oradan da çıkartabilirsiniz. Geçtik. Sekizinci sorumuz. Bilimsel süreç becerilerinin öğrencilere kazandırmak ve uygulatmak bir öğretmenin aşağıdaki öğretim yöntemlerinin hangisini seçmesi uygun, uygulatmak için hangisini seçmesi uygun olmaz? Soruyu kötü okuduk. Baştan okuyorum soruyu. Bilimsel süreç becerilerini öğrencilere kazandırmak ve uygulatmak için bir öğretmenin aşağıdaki öğretim yöntemlerinden hangisini seçmesi uygun olmaz? Şimdi bilimsel süreç becerilerini programda da bahsediyor. Kesinlikle böyle öğretmen anlatacak, öğrenciler uygun, böyle olmaz diyor. Bunları tartışarak, uygulatarak çocuklara ezberletmeyin, uygularken anlasınlar diyor. Bu açıdan açık uçlu araştırma sorgulama olur. Hipotez test etme deneyleri olur. Buluş yoluyla öğretim olur. Proje yaklaşımı olur. Ama Ausubel'in sonuç stratejisine dayanan anlamlı öğrenme olmaz. Çünkü burada öğretmen anlatıyordur. Bunu da zaten program tavsiye etmiyor. Geçtik. Dokuzuncu sorumuz. Fen bilimleri öğretmeni dersinde Aristotenes'in iki farklı şehirde aynı saatte oluşan gölge uzunlukları farkından yararlanarak dünyanın çevresini yaklaşık bir değerle ölçtüğünü anlatmıştır. Bu anlatım öğrencilerde hangi bilimsel süreç becerisini geliştirme amacına giriş olarak kullanılabilir? A. İşbirlikçi çalışma, B. Hipotez kurma, C. Sunum yapma, D. Ölçüm stratejisi geliştirme, E. Verileri yorumlama. Doğru cevap ölçüm stratejisi geliştirmedir. Şimdi e, ben bu hikayeyi e, şeyi hatırlayamayacağım. Eski M E P kitaplarını da okudum, yeni M E P kitaplarını da okudum. Ya eskisinde ya yenisinde. Böyle bir hikaye anlatılıyor. E, bilim insanlarının yaşamlarıyla ilgili. Tabii bu sadece hikaye olsun diye değil. Burada bir espri var. Espri şu.
E, o zamanların İskenderiye'sinde zannedersem Mısır'da e, Helenistik dönemdeyiz. Milattan sonra beş yüzler altı yüzler, e, pardon milattan önce e, beş yüzler altı yüzler e, şey yapılıyor. E, dünyanın çevresini hesaplamak istiyor. İskenderiye'de bir kütüphane ve bir üniversite gibi bir yapı var. E, bilim tartışılan bir e, şehir. Aristoteles de o dönemde Mısır'daki iki şehirdeki aynı anda, mesela saat on ikide ya da on iki yanlış söyledim, diyelim ki saat dört olsun. Saat dörtte aynı anda iki şehir arasındaki gölge farkını e, ölçtürüyor. Birisi de başkasını ölçtürüyor, birisini kendisi ölçüyor. O gölge farkı üzerinden ve şehirler arasındaki kilometre farkını bilerek aşağı yukarı dünyanın çevresini hesaplıyor. Bu doğrudan ölçemediğimiz bir şeyde dolaylı ölçüm yapma ve bir şekilde yeni ölçme stratejileri geliştirmekle alakalıdır. Çok yaratıcı düşünmeyi tetikleyen bir hikayeydi bu kitaplarda. Doğru cevabımız D'dir. Geçtik onuncu sorumuz. Aslı öğretmen bilimin doğasıyla ilgili bir derste bilim ileride her soruya cevap bulacaktır, bulamayacağı olan alanlarda olacaktır şeklinde bir ikilemi münazara ile tartışmıştır. Bu etkinlikte e, hipotez kurma, model oluşturma, argümantasyon becerilerinden hangilerinin geliştirilmesine olanak sağlanmış olur? Hipotez kurma kesinlikle yoktur. Model oluşturma yoktur. Peki ne yapılıyor burada? Argüman, yani kendi savlarını, düşüncelerini destekleyen argümanlar bularak fikirlerini ispat etmeye çalışıyorlar. Buna da argümantasyon deniyor. Tabii argümantasyon tek başına bir teknik olarak da kullanılabilir. Panel, forum, açık oturum, münazara gibi e, tartışma tekniklerinin içinde ek e, ya da içinde kaynaşık olarak da kullanılabilir. on birinci sorumuz. üç tane öncül vermiş. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri bilimsel olarak sınanabilir hipotezlerdir diyor. Ha. Ee, daha önce fizikte de kimyada da Ö A B T'de iki defa e, hipotezlerin yapısıyla ilgili soru sordu. Şimdi hipotezlerin yapısıyla ilgili şunları konuşmuştuk hatırlarsanız. Birincisi, hipotezler sınanabilir yapıda olacak. İkincisi, e, felsefeyle, estetikle ilgili olmayacak. Nesnel konularla ilgili olacak. Ha doğru da yanlış da olabilir. Bir, hızı artan bir nesnenin ivmesi değişmez. Valla bu ifade doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Ama bu nesnel bir şeydir ve sınanabilir bir hipotezdir. Olabilir. İki, kaldıraçlar dayanak noktalarının kolları orantılanmasına göre doğru orantılı olarak kuvvet kazancı sağlar. Kaza, kaz, sağlar ya da sağlamaz. Bunu deneyebiliriz. Bu bir hipotez cümlesi olabilir. Üç, okulumuzun en güzel sınıfı dokuz A'dır. Bu bir hipotez cümlesi olamaz çünkü bilimin konusu değildir. Estetiğin ve felsefenin konusudur. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomuzda bilimsel süreç beceriyle ilgili daha önce anlattığımız konuyla ilgili bazı sorular çözmeye çalıştık. Alıştırma yapmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.